Yaz transfer dönemi şüphesiz Beşiktaş taraftarlarını çok heyecanlandırmıştı. Immobile, Rafa Silva, Paulista ve Joao Mario gibi isimlerle lige iyi bir giriş yapmayı hedefleyen siyah beyazlılar beklentileri bir türlü karşılayamadı. Soru işaretlerinin arttığı noktada takımın başına gelen Ole Gunnar Solskjaer yönetiminde Beşiktaş kış transfer döneminde farklı bir rota izledi. Gençleşme politikasıyla yola çıkan Beşiktaş'ta ilk transfer Ekvadorlu on sekiz yaşındaki sağ kanat oyuncusu Kenny Arroyo oldu. Genç yetenek oyun tarzıyla, teknik kabiliyetiyle ve çalım yeteneğiyle şimdiden taraftarı heyecanlandıran bir isim haline geldi. Sırtına geçireceği on numaralı formayla ise spot ışıklarını fazlasıyla üzerine çekiyor. Gençleşme furyasının devamı niteliğinde bir diğer transfer Elan Ricardo. yirmi yaşındaki orta saha, potansiyeli, yaşı ve sahada gösterecekleriyle Beşiktaş taraftarının geleceğe umutla bakmasını sağlayan bir başka isim oluyor. Geleceğe yapılan yatırımların ardından son bir hamleyi de orta saha rotasyonunun güçlendirmek için kullanan Beşiktaş, Amir Hadziahmetovic'i Rizespor'dan geri çağırdı ve kış transferlerini tamamladı.